Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kocaeli çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Yine 9 koşulu dolu dolu programı var. Güzel program. Birinci koşuyla hemen başlayalım. Burada 4 Hindi Kuş 4-2 arasında bir yarış olmalı. 4'ün ben de kazanırda daha yüksek olduğunu söyleyebilirim. 2 son yarışı olmadık yerde ikincilik. Çok enteresan bir koşu çıkarttı. Tekrarlar mı bilmiyorum tabii ama tekrarlarsa 4'e rakip olacaktır. Hindi Kuş'un sprintleri ikinci ve dördüncülüğü çok başarılı. Şartında kilosunda kalmış. Yani AGF'ye ben katılıyorum burada 4'e. Eksik koşarsa 2. Diğer atlar maiden atları çoğunluk. Yani bir şey beklemiyorum. Araları olan atlar da var. Bulamadım başka at. İkinci koşu handikap 16 handikap 2. Ankara'nın ikinci koşusu vardı. Aynı bu şekilde. Buna benzer bir Arap yarışı. Bir at var. Tek olurdu. Olmadı at. Gittiler. Sonuncu atlar 1-2. Yani nereden buluyorlar bu atları? Bir yarış öncesi Adana'da gelen atın çimi var. 0 çekiyor. Bir hafta sonra gelip Ankara'da tutarak yarış kazanıyor. Uzak çekti hepsini. Yani arada böyle şeyler oluyor ve bu Arap atlarında çok, Arap yarışçılığında çok olur. Burada da aynı şeyi bekleyebiliriz bakın. Handikap 16, handikap 2. Kaşıkçı Bey'i kazanabilir. 4 Muzatcan kazanabilir. Ancak şart handikap 16. Bu iki atın da bu şarttan kaçma, birincilikten kaçma ihtimali çok yüksek. 2-3 şarta uymayan safkanlar. Şimdi geriye 5, 7, 8 ve 6 nolu safkanlar kalıyor. 8 Boğazkale bu şarta handikapıyla en uygun safkan. Bunu mutlaka yazalım. Bu olmazsa 5 SS Akif, şampiyon SS Akif bu yerine geçecektir. Bunu da mutlaka yazın. 8-5, 5-8, 2 at direkt önerim. Diğer atlar artık tamamen tercihen sizlere bırakacağım. Yani bu AGF'lerine bakmayınız. Aynı Ankara'ya dönmüş gibi duruyor burası da. Ki 8-5 ciddi anlamda şanslı. 2-3, 6 hatta Dilçağ. Artık tutmuyorum ama Dilçağ'ı. Yani şart handikap 16 olunca bu şart tehlikeli. Korkutuyorlar. 8-5 mutlaka kurgularınızda olsun arkadaşlar. Ve bu atlara da çifte bağlanabilir. Güzel de çifte bırakır sürprizler.
Üçüncü koşu şart 4. Mesafeye çıkacağından dolayı soru işareti var bende. 4 nolu safkanda. O yüzden rakip 2'yi yöneleceğim buraya. 2 attan birinin kazanması gerekiyor. 4 kazanırsa AGF normal. Ancak 2'de çok ciddi rakip çıktı. Lyon Pekan. Ben yazalım taraftarıyım. Bu şart 4'e plas ileride 2 at bulunduralım. Diğer atları şu an için beklemiyorum bu grupta. Bu iki at kötü koşarsa diğer atlar bence öyle şanslı olurlar. Dördüncü koşu gene bakın handikap 16, handikap 2. Burada sıkıntılıdır ve buranın sürprizi 10 Ciğerpare arkadaşlar. My Django 3 ve 10 nolu safkanlar arasında birincilik paylaşılması gerekir. Birisi kazanır. 10 kazanırsa daha mutlu oluruz bizim adımıza. Bizde olacak %5'lik at. 3, 10, 13 mutlaka kurgularınızda bulunsun. Genelde ikinciliğe koşacak atlar 2 ve 5. Mecburen yazdırıyorlar kendilerini. 6 kilo olmasına rağmen AGF, dikkat edin bu AGF'ye. Bu da zorlanacaktır burada bu grupta ama kazanma potansiyeli tabii ki var. 1, 7, 4 tam istediğim gibi şarta uymuyorlar. Yani diğer atlar grubu artık bunlar iyice. 3 My Django, 10 Ciğerpare. Kurgularınızda mutlaka bulunsun, özel tekiniz yoksa bu iki attan sonrası tercihen arkadaşlar, yani size bırakacağım. 5'i de 2'yi de diğer 6'yı da bu atların yazımını tamamen size bırakacağım. Bu 3-10'dan sonrası zaten sıkıntıdır. Herhangi bir at gelir, sallama bir at gelir yani. O yüzden çok at yazan arkadaşlara da itiraz etmeyeceğim. İki at beklentim bu 3 ve 10 nolu safkanlardan birinin birincilik yapması, ganyan olması. 5. koşu Maiden. Burada da arkadaşlar bir olay var. 3 nolu safkan. Şart bir at. Kısa vade 6'da 5.lik falan, yakın 5.lik. Şimdi bu at gelip beşlinin buraya konması ben de soru işareti. Çünkü buranın atı değil. Maiden atı değil. Burayla alakası yok. Zaten kısa vade atı kendini göstermiş. Nevzat var üzerinde. Yani bizleri yanıltacaklar, yatıracaklarsa bu at ikinci çıkar. Göstere göstere önüne bir atılır. Yoksa rakip yok, tek olmalı. Kazandırılmalı yani. Ramazan Yılmaz at sahibi. Mesafe, dişiler falan var yukarıda. Beklemiyorum onları da. Sürpriz acaba kim yapar ona bakıyorum. Biraz 5, biraz 8 çıkıyorlar. 8'in 3. sprinti iyiydi. 5 de İstanbul'dan geliyor. Ne koşacak bilmiyorum.
11 var yukarıda, dişi atlardan biraz kazanç almış. Ama hani bunlar 3'ün rakibi değiller. Kısa vadeden at getiriyorsunuz Maiden'a. Maiden çıkartmıyorsanız çok büyük terbiyesizlik olur. Hem TJK adına hem bizlere yapılan yanlış. At eksik koşar. İkinci olmaz o zaman. At enseye basılır. İkinci çıkıyorsa biliniz ki bu yarış bize ayarlanmış bir yarıştır. Altıncı koşu handikap 15 handikap 2. Burada 4'ü 3 değil bu kez 1 zorlayacak. Comaestas 1 kazanabilir. Yüksek AGF 4 kazanırsa normal sonuç. Yeriniz varsa ben öncelikle 1 yazmanızı tavsiye ederim. 3 de gene rakiplerinden biri 4 nolu safkanın. Diğer atlardan bir şey beklemiyorum. Maiden atları, sıkıntılı atlar. Bu üçlüden biri kazanacaktır sonuçta. Yani 4 kazanırsa normal ama sürprizi 1. Ben 1'in yazılması taraftarıyım bu yüksek AGF'nin yanında. En azından 1, yeriniz varsa tabii ki 3. 7. koşu şart 5. Sıkıntılı bir grup. Gördüğüm bu şart 5'te. Son yarışlarını kazanan iki safkan. Biri 8 yaşında. Bir nolu safkan. Diğeri 6. Bu da kısa vade 8 atı. Son yarışını kazandı. Bunların özellikle 6'nın oğlu safkanın burayı kazanması gerekiyor bana göre. Geçen yarışta 5'i önermiştim. Favorimdi. 3. çıktı, berbattı. 1'e geçilirken. Bir önceki yarışı çok iyiydi. Şart 5 birincilik. Şart 3'te 3. Bir şeyler var demektir bu atta. 2 sıkıntılı geliyor 2 yarıştır. 4 Halislerin atı buraya getirdiler. Hani İstanbul'da bir şey bulamadılar da mı buraya getirdiler? İlk defa kuma çıkıyor. Bilmiyorum ne yapacak. 3 sürpriz potansiyelli. 7 grubun kaliteli atı. Bunlar diğer atlar arkadaşlar. 6, 1, 1, 6. İki attan birinin kazanmasını bekliyorum. 6 kazanırsa bana göre çok normal sonuç. Çiftelere 6 bağlanabilir. 4 de ne koşacak inanın bilmiyorum. Herhalde Halis de bilmiyordur atının ne koşacağını. Koşuyorlar sadece. Birinci de olabilir. Bir şey demem. 4 boş at değil. 8. koşu şart 4 Anka Ateşi. Kilosuna rağmen burayı kazanması gerekir. 61-62 kiloda 61'de kısa vade altı yarışı var. Bu gruba fazlasıyla yeter. Yani çok fazla kilo farklılığı yok handikap yarışı olmadığı için. Bir tek olur olması gereken bu. AGF doğru. Bu eksik koşarsa.
Gitmezse şarta, şart 4 çünkü bu büyük atlar için, biraz kaliteli atlar için lay lay yarışı yapılır bu tip şart 4'lerde. O zaman da beklemediğimiz bir at kazanır, sürpriz biter. Hani o at 3 altın dere olarak gördüm. Yeriniz varsa böyle tek kullanmıyorsanız önceliği 3'e veriniz. Hatta 1-3-2'li bekliyorum aslına bakarsanız burayı. 2 sürekli ikinci. 6 10 yaşında. 5 satıştan geliyor. 7 Caymaz'ın oğlu falan. Yani bu şart 4'te bu tip buraya kadar inmezler ama Caymaz'ın oğlu daha iyi kazanabilir. Bu kadar sıkıntılı bir grup. Eğer bir istediğimiz yarışı yapmaz ise. 3'e de çok güvenemiyorum çünkü. Ya bir tek olur ya da burayı ciddi anlamda taramanızı tavsiye ederim. Yani şu %3'lük at dahi gözümüzde küçülmesin. Yüzde Parana, Caymaz'ın oğlu bunlar dahi yarışta birinci olabilirler. 9. ve son koşu. Bu da maiden arkadaşlar. Burada da çok fazla at göremedim. Şu yeni koşan atlara bakıyorum sürekli olarak. Buradan ağırlıklı sürprizleri çıktı. Burada da 4 ve 9 çok sürpriz bir at. Hani çok at yazıyorsanız değerlendirebilirsiniz. Olmaz demem ama yukarıda bir 6-10 olayı var. Bunlardan birinin kazanması normal. Ancak bu 5 nolu safkanı İstanbul'dan getiriyorlar Mendip. Bu at grubun kaliteli atı. 6-10 gibi. 5'te mutlaka kurgularınızda olsun. Hem de güzel ganyanlı gelecek. Bizi de mutlu eder geldiğinde. 5, 6, 10, 12 yukarıda aradan sonra belki güzel bir koşu çıkartabilir. Yazılır safkanlar. İşte yeni koşan atlar 4-9 yeriniz varsa önceliği bunlara veriniz. Sonrası herhangi bir at tamamen sallamalık bir at gelir. Gelecekse. Maiden'dır. Arap'ta İngiliz'de fark etmiyor bir yerden sonra. Umarım bu atlardan biri çıkar ki 5'i burada merak ediyorum koşusunu. Eğer İstanbul'dan gelip pisti yadırgamazsa etkili bir koşu çıkartıp kazanmasını bekliyorum. O kadar da bu atın üzerinde durabilirim. Sizlerin de yazmasını tavsiye ediyorum bu yüzden. Kocaeli'de bu kadardı arkadaşlar. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.